Dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit artık çok mu geç? Arkadaşlar 13.05.2024 yani dün itibariyle aslında büyük bir devrim gerçekleşti. Ve bu devrim böyle sessiz sedasız da olmadı. Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir hesabı. Tek fark, tek olay şuydu. Biz perşembenin bu kadar hızlı geleceğini bilmiyorduk. Dün olarak resmi bir şekilde Human to Machine yani insan ve makine devrine geçmiş olduk arkadaşlar. Bundan sonrası ne? Bundan sonrası işte Machine to Machine yani genel süper yapay zeka. Ne demek genel süper yapay zeka? Genel süper yapay zeka arkadaşlar, AGI dediğimiz olay aslında makinaların birbirleriyle etkileşime girerek herhangi bir şekilde insan zekasına ihtiyaç duymaksızın çalışabilmesi ve bir şeyler üretebilmesi. İşte bundan sonrası birazcık böyle insanoğlu için sıkıntı bir durum. Bundan sonrası tufan gibi yaşayıp göreceğiz.